Hepsi yalanmış. Kasabaya gittim. Her tarafa sordum, soruşturdum.
Nasıl da önüne kattı, daha götürdü Zülfiye'yi.
Kanıma dokunuyor Osman. Haracımızı mı yiyeceksin yani?
Henüz beş yaşındayken annesini kaybeden, yetmezmiş gibi, kaderin ona oynadığı bir oyunun parçasıymış gibi, üç yıl sonra sekiz yaşındayken babasını kaybeden bir öksüzün, kimse beni sevmedi, başımı okşamadı, bana harçlık vermedi diyen bir sevgisizin, ayakkabımın altı delikti, yeni ayakkabı almıyor, onun yerine soğuk geçmesin diye içine mukavva koyuyordum diyen bir yoksulun, günlerce aç kalıp karnını ekmek ve soğanla doyurmaya çalışan bir adamın hayat hikayesi bu anlatılanlar. Hakkı Kıvanç bin dokuz yüz otuz bir yılında yoksulluğun hüküm sürdüğü bir dönemde Adana'da dünyaya gelir. Çukurova'nın henüz bereketinin herkese yetmediği bir dönemdir. Henüz çocukken başlar onun hüzünlü ve iç yakan hikayesi. beş yaşında annesini kaybeder. Ardından üç yıl sonra sekiz yaşındayken babasını da kara toprağa verir. Öksüz bir çocuk olarak adımlarını atmayı öğrenir. Annesiz, babasız, her zaman yanında eksik bir şeylerin olduğu duygusu yaratır ona. Önce bir terzinin yanında çırak olarak başlar. Tarlalarda, pazarlarda, inşaatlarda küçük bedeniyle çalışır. Sıcak bir ekmek almak için. Yaşlı anneannesi bakar ona ama o da yaşlı bir kadıncağızdır. Maaşı da yoktur garantisinde. Çetin bir çocukluk yaşar. Çocukluğunu geride bırakmış, artık genç bir delikanlıdır Adana'nın sıcak topraklarında. bin dokuz yüz elli bir senesinde İzmir Bornova'da başlayan askerliğini bin dokuz yüz elli üç yılında Çorlu'da bitirir. Askerliğini bitirdikten sonra yeniden Adana'ya döner. Burada beş altı ay kadar çalışıp para biriktirir ama uzun süre Adana'da kalamayacağını, ekmeği başka bir yerde araması gerektiğini fark eder. Hakkı Kıvanç Adana'daki arkadaşlarından bağlama çalmayı öğrenmiştir. Yanık da bir sesi vardır. Kıvanç, Necati diye bir arkadaşım vardı. Askeriyeye dansöz ve şarkı türkü okuyan arkadaşları götürürdü. Adana'da kaldığım zaman Adana Musiki Cemiyeti'nde Mustafa Sağ Yaşar'la beraber ders almıştık. Müziğe yatkındım. Beni de götür. Ben de şarkı okuyayım dedim. Turneye çıktık. Klasik Türk müziği okudum der. Hakkı Kıvanç askerliğim bittikten sonra Adana'ya giderek beş altı ay kadar çalışıp biraz para biriktirdim. Bu parayla İstanbul'a gelip bir süre Beyoğlu'nda terzilik yaptım der. Ama terzi kendi söküğünü dikemez misali iştir onunkisi. Hep başka şeyler yapma isteği vardır içinde. Gençtir, kanı kaynamaktadır. Kendini var etme hevesi vardır heybesinde. İstanbul'a aslında sesi güzel olduğu için sanatçı olmaya gelmiştir. Ama her şey onun istediği gibi değildir tabii. Kurtlar sofrasıdır İstanbul. Terzilik yapmanın yanında bazı türkü evlerine gidip türkü söyler. Türkü söylediği mekanların birinde kendisine ismini sorarlar. Hakkı Güvenç der. Adam Güvenç olmaz der. Kıvanç olsun der. Hakkı Güvenç soyadının değiştiği anı şöyle anlatır. Bir müzik hocası vardı, ona gittim. Birkaç şarkı türkü okudum. Sesin güzel, bir saz al gel dedi. Hocam saz kaç para dedim. elli altmış liraya alırsın dedi. altmış lirayı biriktirdim. Bir arkadaşla saza gittik.
Bu sazda bir türkü söyledim. Orada bir adam vardı, adımı sordu. Hakkı Güvenç dedim. Bundan sonra senin soyadın Kıvanç olsun dedi. O zamanlar Nedret Güvenç vardı. Akraba olduğumuz düşünülmesin diye peki dedim. Soyadımı da Kıvanç olarak burada değiştirmiş oldum. O artık Hakkı Kıvanç olarak müzik piyasasına girecek, bu adla ünlü biri olacaktır. Bunun hayalini kurar. Artık bir bağlama almalıdır kendisine. Hem çalıp hem söyleyecektir. Terzilikte çalışıp dişinden tırnağından arttırıp bağlama parası biriktirmeye başlar. El emeği göz nuruyla çalışıp biriktirdiği parası artık bir bağlama almasına yetmektedir. Fakat gençtir. Bir gece arkadaşlarıyla çıkıp hovardalık yapar ve bağlaması için günlerce, aylarca biriktirdiği parasını bir gecede çarçur eder. Güneş doğup sabah olduğunda aklı başına gelecektir ama artık çok geçtir. Son pişmanlık fayda etmez. İstanbul'da tutunamayacağını anlar ve Adana'ya dönme kararı alır. Tam dönmek için son hazırlıklarını yaparken bir rastlantı olur ve İstanbul'da kalmasına sebep olan olay yaşanır. Onun hayatını değiştirecek o anı şöyle anlatır Hakkı Kıvanç. Beyoğlu'nda eski bir arkadaşıma rastladım. Yazıhanesi varmış. Beni oraya davet etti. Gittik. Kadın, erkek, çocuk, pek çok insan vardı yazıhanede. Hayrola bunlar kim dedim. Filmlere figüran gönderiyorum dedi. Sinemayla alakalı ilk temasım bu konuşma ve bu mekan olmuştu der.
Karışmasın, neme lazım.
Herkes kendi dükkanında tartsın gene. Parasını da sattıktan sonra getirip versin.
İyi, peşin paraya sıkışmıyorum.
Hakkı Kıvanç film setlerini merak eder. Acaba gitsem ne olur diye düşünür ve sonunda bin dokuz yüz elli beş yılında henüz yirmi dört yaşındayken Kızımla Beraber Ağladık filminde figüran olarak başlar sinemaya. Bu filmin oyuncu kadrosunda Muzaffer Tema, Lale Oraloğlu, Mualla Sürer gibi isimler vardır. Başlayış bu başlayış. Bir kere sahne tozunu yutmuş, bir daha da bırakmamıştır. Uğruna büyük yokluklar, açlıklar ve çileler çekeceği tarih bu tarihtir ayrıca. Hakkı Kıvanç yine figüran olarak gittiği bir film setinde Kenan Pars'la tanışır. Kenan Pars efendiliği, sıcaklığıyla Hakkı Kıvanç'a kanı kaynar ve o günden sonra yer aldığı projelere Hakkı Kıvanç'ı gangster, mafya rolleriyle çağırıp rol verir. Artık sahnelere alışmış, beden diliyle, duruşuyla, bakışıyla bir filmde nasıl olması gerektiğiyle ilgili tecrübe kazanmıştır. Kenan Pars da Hakkı Kıvanç'taki bu gelişimi gördükten sonra onu figüran rollerinden diyaloglu sahnelere geçişine ön ayak olur. Böylece Hakkı Kıvanç artık bir sahnede asıl jönün arkasında yürüyen ya da bir kahvede oturan biri değil, diyaloğu olan bir karakterdir. Artık onu daha çok filmde, daha çok jönün filmlerinde görürüz. Ayhan Işık, Tanju Gürsu, Fikret Hakan gibi oyuncuların karşısında da görürüz onu. Hakkı Kıvanç artık yan roldedir. Ama onun asıl çıkışı İlk defa bir afişte isminin yer verildiği film İstiklal Uğruna filmidir. Semra Özgen, Ali Ektal, Atıf Kaptan, Zeki Can'dan sonra afişte beşinci sırada Hakkı Kıvanç'ın ismi yer almaktadır. Bu filmin ilginç yanlarından biri ise Fatma Girik'in bu filmde figüran olmasıdır. Bu filmden sonra Beni Şafak'ta Vurdular filminde oynar. Bu filmin türkü söyleyen bir aşığını canlandırır ve böylece Adana'da öğrendiği bağlama ve şarkı söylemesi işe yaramış ve bu rol onun için daha özel olmuştur. altmışlı yıllarda Hakkı Kıvanç artık herkesin tanıdığı, hemen her filmde görünür olduğu bir oyuncu olmuştur. Manavdır, kasaptır, bir mafya babasının pis işlerini yapan biridir bazen. İyi niyetli bir komiserdir arada.
Demek eşyalarınızda hiçbir eksiklik yok. Ve siz evinize birinin girdiğine eminsiniz.
Kesinlikle komiser bey.
Kemal Sunal filmlerinde kahvecidir bazen.
Buraları Makbule Hanım'ındı Malik Bey. Onun imzasını görmeden veya kendisi bizzat söylemeden dükkanlarımızı tahliye etmeyiz.
Bazen Kemal Sunal'a zarar vermeye çalışan biridir. Dayak yer Cüneyt Arkın'dan. Her halini görürüz onun. Ama bir gerçek vardır ki o da diğer Yeşilçam oyuncuları gibi hiçbir zaman emeğinin karşılığını alamaz. Çekimler bittiğinde yemiyesini bazen peşin alır, bazen de sonra alırsın deyip oyalar ve hiç alamaz. Hakkı Kıvanç, yapımcılar jönlere parasını hemen verirlerdi. Bize gelince idare et sonra veririz derlerdi. Bu sonranın sonu gelmezdi. Her seferinde onların dediğini kabul etmek zorundaydık. Olmaz, yok kardeşim, bu parayı vermezseniz gelip oynamam diyecek gücümüz hiçbir zaman olmadı. Mecbur ne verirlerse kabul etmek zorundaydık der. Bir röportajındaysa hiç bilinmeyen bir gerçeği itiraf eder. Özcan Tekgül'den gerçekten dayak yedim ama hiçbir zaman sesimi çıkarmadım der. Yeşilçam'da ona en çok yardımcı olan Ayhan Işık ve Cüneyt Arkın'dır. Ayhan Işık her zaman onlara saygı gösterir. Onların filmlerde yer almasına yardımcı olur. Cüneyt Arkın'sa bir film bittiğinde tüm yardımcı oyuncuları toplar, onlarla konuşur ve bir sonraki filmde onlara yer vereceğini ve daha fazla ücret alabilmelerini sağlayacağını söylerdi. Hakkı Kıvanç ancak kırk yaşında evlenebilmiş ve iki çocuğu olan bir babadır. Ama hep kirada oturur, ay sonunu zorla çıkartır. Hakkı Kıvanç bir röportajında büyük oyuncular kışın tatile giderdi, yazın yazlıklarında zaman geçirirlerdi. Biz hiçbir yere gidemezdik. Birkaç arkadaşımızla aramızda para toplar, birimizin evine gider yemek yapardık. Ayakkabımın altı delikti. Yeni ayakkabı alamıyor, onun yerine soğuk geçmesin diye içine mukavva koyuyordum. Yokluklar içinde sinemada var olmaya çalışıyorduk. Çok çileler çektim, çok aç kaldım. Günlerce zeytin, ekmek, soğan yedim der. yetmişli yıllarda film çekimi azalmış, zaten zor olan durumu daha da kötüleşmiştir. seksenli yıllarda imdadına Kemal Sunal filmleri yetişir. Kemal Sunal filmlerinin değişmez oyuncusu olur.
Arif Efendi yağmur yağdıracaktır.
Sen burada olduğun müddet yağmur yağmayacakmış. Yarın seni burada görmeyelim Rıfkı. Senin için iyi olmaz.
Sonrasında ise T V dizilerinde yer alır. T V dizilerinde kazandığı para geçimine yetiyordu ve Yeşilçam döneminden daha iyi koşulları vardı. Ama bu sefer de Hakkı Kıvanç yaşlanmış, dizilerde oynayacak gücü ve enerjisi yoktu. Ama tek tesellisi emekli olmuş ve kimseye muhtaç olmamıştır.
Ben çay satarım arkadaş. Akşamdan kalmalar, gitsin nerede ayılırsa ayılsın.
Yapma be dayı.
Son yıllarını torunlarıyla geçiriyor, zaman zaman kahveye giderek zaman geçiriyordu. Ancak yavaş yavaş unutulmaya başlamıştı. Bir kişi hatırlayıp fotoğraf çektirdiği zaman mutlu oluyorum. Çünkü hatırlanmak güzel diyordu. Bir süre mide kanseri rahatsızlığı yaşayan Yeşilçam'ın usta oyuncusu iki bin on beş yılında seksen dört yaşındayken hayatını kaybetti. Kıvanç için İstiklal Caddesi'ndeki Ağa Camii'nde cenaze merasimi düzenlendi. Öğle namazının ardından kılınan cenaze namazında Kıvanç'ın yakınları ve sevenleri saf tuttu. Cenazeye Türker İnanoğlu ve Serdar Gökhan dışında sinema oyuncularından pek katılan olmadı.
Yeşilçam'ın emektar oyuncularından Kemal Sunal'ın rol arkadaşı Hakkı Kıvanç'ı kaybettik. Sanatçının cenazesinde gözler ünlüleri aradı ama bulamadı.
Kıvanç'ın naaşı toprağa verilmek üzere Kulaksız mezarlığına götürüldü.
Ağır ağır Yeşilçam sineması her gün birer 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 ve bitiyor.
Yeşilçam'ın kıymeti bilinmeyen oyuncularımızdandı. Yüzünü görsek içimiz ısınır, hemen tanırız samimiyetinden, sıcaklığından. Adı hep dilimizin ucundadır ama bir türlü gelmez. Kıvırcık saçlarına ak düşmüş, yanağında kocaman beniyle tanırız onu. Her filmde figürandır o, gönlümüzünse başrolü. Kendisini saygı ve rahmetle anarken videomuzun sonuna geliyoruz. Diğer videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Sağlıkla kalın.